Hürriyet, Ahmet Hakan. Kendini neden yenilmiş sayıyorsun kardeşim? Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasına sen mi karar verdin de kendini yenilmiş sayıyorsun? Bırak Kılıçdaroğlu'nun aday olmasına karar verenler yaşasın mağlubiyet hissini. Oluşturulan kurgularda, stratejilerde, politikalarda senin herhangi bir katkın mı var? Bırak yenilgi hissini, kurguyu, stratejiyi, politikayı oluşturanlar yaşasın. Sen niye yaşıyorsun ki? Babacan'a 15, Davutoğlu'na 10, Saadet'e 10, Gültekin Uysal'a 3 milletvekilini sen mi verdin? Bol keseden milletvekilliği dağıtarak Cumhurbaşkanlığı adaylığını garantiye alan sen miydin? Bırak bunları yapan ağlasın. Sen niye ağlıyorsun? AK Parti'den oy alacaklar diye masaya alınan partiler AK Parti'den zırnık koparamamışlar. Bunun sorumlusu sen misin de derin bir mağlubiyet krizi içindesin? Görmüyor musun sorumlu olanların keyfi yerinde? Sana ne oluyor? Davutoğlu zafer kazanmış kumandan gibi davranıyor. Babacan hiçbir şey olmamış gibi yapıyor. Gültekin Bey'in gözlerinden ateş çıkıyor. Temel dedenin umurunda değil hiçbir şey. Meral Akşener bile işin peşini bırakmış. Sana ne oluyor? Sandıklara sahip çıkacağız. Bu sefer eskisi gibi olmayacak deyip de muazzam bir fiyasko yaşatan sen misin? Fiyaskonun sorumluları bile zerre kadar ırgalanmazken sen niye kendini yiyip bitiriyorsun? Sen sana düşen görevi yaptın. Bir oyun vardı, gittin verdin. Senin oy verdiklerin halkı ikna etmekte yetersiz kaldılar. Doğru düzgün bir oyun planı kuramadılar. Sonuç böyle oldu. Tamam, azıcık suratını as. Ama bu kadar da koyverme kendini. Kılıçdaroğlu'nun yeni stratejisini neler belirliyor? Büyük bir panik belirliyor. Her kafadan çıkan ayrı ses belirliyor. Muazzam bir telaş belirliyor. Bütün tuşlara birden basma duygusu belirliyor. Halkın bir hafta önceyi unutacağı beklentisi belirliyor. İnandırıcılık olgusunun hesaba katılmaması belirliyor. Saklanamayan müthiş bir kaybetme korkusu belirliyor. Ya herru ya merru taktiği tutar mı? Kemal Kılıçdaroğlu Babala TV'nin yayınına çıkacakmış. Süper riskli bir karar bu. Anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu ve çevresindekiler şu havada. Nasıl olsa kaybediyoruz. Risk almaktan çekinmeyelim. Ya herru ya merru yaklaşımı içinde olmamız lazım. Çok zor pozisyonda kalabiliriz. Ama ya bu işten alnımızın akıyla çıkarsak? Varsın manipülasyon olsun. Ne kaybederiz ki? Saçma sapan sorulara muhatap olma riski var. Ama bu riski almaya değer. Bu hava var ya bu hava, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan eder adamı. Bir taktik de ben vereyim.
Basılacak bir tuş daha var. Hemen CHP'den attığınız Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı CHP'ye kaydedin. Ardından Tanju Özcan'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olduğunu açıklayın. En az 0.4 puan garanti. Son dönemin en komik ekran sahnesi. Bizim Hande Fırat'ın programına Binali Yıldırım konuk olmuş. Stüdyodaki ekranda birden Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Buradayım, burada" diyerek masaya vurma videosu giriyor. Sesin nereden geldiğini anlayamayan Binali Bey birden "Ne oluyoruz yahu, Kemal Bey buraya mı geldi yoksa" der gibi bir sağa bir sola bakıyor. İşte o sağa sola bakışa bittim. Video bitince Binali Yıldırım'ın bütün doğallığıyla "Biz de buradayız efendim, buyursun gelsin, biz 20 senedir buradayız" demesi de hoştu. Ağıralioğlu konuşacak. Bu akşam CNN Türk'te Yavuz Ağıralioğlu'yla bir program yapacağım. Milliyetçilik rüzgarının sert estiği ikinci tur sürecinde bakalım Yavuz Ağıralioğlu ne diyecek? Birinci tur sonuçlarını nasıl yorumlayacak? İYİ Parti'nin aldığı sonuca ne diyecek? Çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız saat 20.30'da CNN Türk'te tarafsız bölgede buluşalım. Erdoğan'ın üç düşmanı: rehavet, rehavet, rehavet. Cumhur İttifakı çevresinde bir zafer havası var gözlemlediğim kadarıyla. Avantajın kendilerinde olduğunu görüyorlar ve kazanacaklarından hiç kuşku duymuyorlar. Eğer bu hava reis nasıl olsa kazanıyor şeklinde dalga dalga yayılırsa süper bir risk doğabilir Erdoğan açısından. Yeni bir söyleme, yeni bir yaklaşıma, yeni bir stratejiye falan ihtiyacı yok Cumhur İttifakı bileşenlerinin. Tek ihtiyaçları seçmenlerinin ikinci turda oy kullanmalarını sağlamak. Bunun için de bir büyük heyecan dalgası oluşturmaları, ikinci turda sandığa gitmeye bir anlam yüklemeleri, ikinci tur için duygusal bir hikaye yazmaları şart. HDP seçmeninde motivasyon düşük. Partileri umdukları başarıyı yakalayamadı. Sonuçlar canlarını feci sıkmış durumda. Başta Pervin Buldan olmak üzere parti yönetimine karşı büyük bir öfke var tabanda. Bu durumda HDP seçmeninin ikinci tur için, yani Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı için sandığa gitme konusunda motivasyonunun düşük olacağını sanıyorum. Kılıçdaroğlu'nun ikinci tur için dümeni milliyetçiliğe kırmasının da bu motivasyon düşüklüğünde kuşkusuz payı olacaktır. Bu süreçte içinden çıkamadığım şeyler. Tuncay Özkan neden bu kadar tepki topluyor? Neden kabak sadece Onursal Adıgüzel'in başına patladı? Ekrem İmamoğlu neden aniden kendini sahadan çekti? Muhalefet neden inatla sosyal medyayla işi bitirmeye çalışıyor? Akşener muamması.
Niye susuyor? Niye sesi soluğu çıkmıyor? Hiç anlamıyorum. Küskün mü? Kızgın mı? Moralsiz mi? Çok merak ediyorum. Heyecanı mı kalmadı? Enerjisi mi tükendi? Nedir, ne değildir? Kılıçdaroğlu'ndan umudu mu kesti? Sorun bu mu acaba? Olası yenilgiye ortak olmak mı istemiyor? Taktiği bu mu? Sükutuyla mı konuşuyor acaba? Mesajını susarak mı veriyor? Her şey %5 için. Dün çok ilginç bir ortam vardı siyasette. Kemal Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile bir görüşme yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise akşam üzeri Sinan Oğan'la bir araya geldi. Bütün gözler Sinan Oğan'da, Ümit Özdağ'da. Buradan çıkacak karar belki sonucu değiştirmeyecek. Ama hangi tarafa destek çıkarsa o tarafa biraz moral olacak.